Studios.
Merhaba, benim adım elektrik süpürgesi. Baştan mı başlayayım? Pardon. İşte kalmışım, baştan mı başlayayım? Merhaba, ben elektrik süpürgesi. Saçma sapan ne iş? Elektrik mi süpürüyoruz sanki? Ya dur konuşuyoruz, süpüreceğim kız. Aa, kıl tüy toz toplarım, örümcek karınca minik hayvanları falan yakalarım.
Neden bağırıyorsunuz? Biraz daha e, sakin olabiliriz.
Ne bağırıyorsun sen, ne diyorsun bana, gürültü mü yapıyorum? Bütün pisliğinizi ben süpürüyorum, boğazıma kadar batmışım kire pise. Beni koyacak yer bile bulamıyorsunuz. Onlar bana böyle arada bir sert davranır, tamam mı? Tekme falan atarlar. Ve ben de onları yolar, beni artırım, mı kalacağım? Ya bunda bir tekme. Ya süpürge almasınlar gidip de robot falan. Ha? Hiçbir zaman yaramam insanlara bak. Beni koyacak yer bulamazlar deyip köşeye sokarlar, sokuşturuverirler. Oysa, oysa bak uyutamadıkları bebekleri, çocukları sesimle uyuturum ninni gibi. Boğulacağım. Dur bir dur. Boğulacağım. Orada çorap var, orada çorap var. Çekme çorabı, çekeceksin. Çekme be, Allah kahretsin. Al işte kaçtı çorap.